Herkese Bosna Hersek'ten merhaba. Burası Mostar, Bosna Hersek'teki ilk durağımız. Bugün Mostar'ı gezeceğiz. Bakalım buraya nasıl gelmişiz. Hadi en başa gidelim. Bu cümleyi sana daha önce de söylemiştim. Aynen geri yürüyoruz. Hatırlıyor musun? Yorgunluktan ölüyoruz. <laughs> Koştur koştur geldik. Acayip yorulduk ya. Ha evet, yeni çanta. Yeni çanta aldık. Çok lazımmış gibi. <laughs> Hadi gidelim, çok az insan kaldı. Var ya, yetişemeyeceğiz diye ödümüz koptu.
Oturuşuma bakar mısın? Her yere sığma özelliğim.
Evet. Şimdi az önce biz pasaport kontrolünden geçtik. Tabii ki yine Türk pasaportunun gücü. Sadece şöyle baktı ve damgayı vurdu, geçti. Maskem vardı. Maskeyi bile çıkarttırmadı yani. Sadece sırıttı, güldü ve geçti. Aşı kartına bakmadı senin de. Evet, ben hiç vermedim. Aşı kartını da vermedim. Gülşen pasaportun içindeymiş, ona da bakmamış. Şöyle etrafı göstereyim. Zaten küçük bir havaalanı. Uçakta çok nadir Türk vardı. Herkes yabancıydı. Kilometrelerce yürüyüp şey yapacağız. Mostar'a gideceğiz. Hadi yolculuğumuz başlasın. Şurada bir turist info bulduk. Dedik buradan soralım Mostar'a nasıl gideceğiz. Ama hiçbir şey, yani içeride insan yok. Kimseyi bulamadık. Buradan harita alacağız. İnince buradan otobüs durağı varmış. Şöyle saatleri falan da yazıyor. Buradan binebilirsiniz. 5 mark ve bagaja da alıyorlar. Bu tarafta diyor. Şurada da bir durak var. Muhtemelen burası. Şu an Mercator diye bir AVM'nin karşısındaki duraktayız.
AVM'ymiş değil mi?
AVM, evet. Ve buradan 103 ya da 108 numaralı tramvaya bineceğiz. 2 durak gideceğiz. Sonra ineceğiz. Sonra tekrar yürüyeceğiz. Sonra Batı terminaline ulaşacağız ve oradan Mostar'a geçeceğiz. Umarız yani, öyle umuyoruz.
O kadar saydım ki yoruldum.
<laughs> Havaalanından 20 euro çevirdik. 20 euronun karşılığı da 38.70 verdiler. <laughs> Küsür şeyini bilmiyorum, aynen.
Öyle mi? Marka verdiler.
Marka. <laughs> İki durak gittik ve şurada indik. Şurası da son durak herhalde, bilmiyoruz. Bizden para almadı şoför sağ olsun. Bus station dedim, geç dedi ya dedi. <laughs> İki durak sonra böyle indik, geldiğimizi bile anlamadık. Şimdi yürüyoruz. Ana istasyona artık gitmeye çalışıyoruz. Bilmiyoruz neredeyiz, öyle yürüyoruz şu an. Evet.
Aynen geri yürüyoruz.
Yanlış istasyona gitmişiz.
Bu sözü, bu cümleyi sana daha önce de söylemiştim.
Doğu.
Aynen geri yürüyoruz. Hatırlıyor musun? <laughs> Yine Gülşah'a uyduk ve aynen geri yürüyoruz.
Aslında biliyordum ama İngilizcem yetersiz olduğu için doğu ile batıyı karıştırmış. <laughs> Aslında böyle ülkeler arası işte Belgrad'a falan giderken kullanacağımız istasyona geldik ama şehir içi <laughs> aynen şehir içi ve yani ülke içi ve ülke dışına giden otobüsler farklı istasyonlardan kalkıyor.
Şaka gibi ya. Bir hafta sonra geleceğimiz istasyona yani.
Doğudan işte diğer ülkelere gidebiliyorsunuz ama Kosova'ya falan batıdan gidiliyor diye biliyorum. Ben batıya geliyorum diye doğuya <laughs> gelmişim. Şimdi tekrar geri yürüyoruz. 113 numaralı tramvaya binip sonra İskender durağına gideceğiz. İskender durağından sonra bir tane daha otobüse binip sonra tekrar doğuya gideceğiz. O doğuya değil mi? <laughs> Batıya gideceğiz.
Batıya batıya.
O Tourist Information'dan aldığımız o turist kitapçıkları çok işimize yaradı. Çünkü internetimiz yok, hiçbir şekilde bulamıyorduk. Ve o kitapçıklardan nasıl gideceğimizi bulduk. Yani umarım bulmuşuzdur.
Aynen, umarım bulmuşuzdur yani.
Ay nefesimize kaldı.
Evet.
Öyle gidiyoruz şimdilik.
Son güncelleme bu. Evet, iki tane bilet aldık.
Şöyle
Çok sarsılıyor.
1.80'den
Tanesi 1.80'den. Bu arada mark buranın şeyi, para birimi bir mark yarım dolara, yarım euroya denk geliyor. Sallana sallana gidiyoruz.
Saraybosna'nın içinde böyle çok fazla yer var. Savaşın izlerini gösteren, silmiyorlar bilerek bunu hatırlatsın diye.
Bence çok mantıklı.
Aynen.
En son yanlış istasyona gittikten sonra doğru istasyona, otobüs istasyonuna doğru yürümeye başladık. Daha doğrusu önce bir orada geldiğimiz şeyle elektrikli otobüs galiba onlar. Aynı Ukrayna'daki gibi.
Trolleybüs.
Ha? Trolleybüs mü? Sallıyor ya. <laughs> Onlarla 103 hat numaralı bu trolleybüs Gülşah'ın söylemesiyle trolleybüs, ha, trolleybüs.
<laughs> Trolleybüs.
Onunla şeye geldik. İndik bir durakta. Artık hangi duraktı? İskender Meydanı'nın bir önceki durağında indik aslında. Sonra oradan biz yürüdük tamam var. 20 dakika falan yürüdük biz buraya Batı istasyonuna gelmek için. İşte buraya geldik, sıraya girdik. Zaten pek bir yer yok. Bir kalabalık kuyruk gördük. Oraya girdik yani sıraya. Orada anlıyormuş. <laughs> Mostar'a tek kişi 25 mark ve euro kabul etmiyorlar. Değiştirme, mark kabul ediyorlar sadece. Biz o yüzden exchange aramak için dışarı çıktık. Orada bir tane adam hemen böyle gördü. Şey dedi, 90 mark veririm karşında 50 euro isterim dedi. Biz dedik ki thanks canım kalsın. <laughs> Çıktık. <laughs> Yani şeyde hemen dışarı çıkınca yemekler.
Yemeğimiz geldi.
Okay.
Tam tersiydi galiba Gülşah bizim yemeklerimiz ama bu fileto diye geçiyor. Bu da steak diye geçiyor. O yüzden tam tersi çeviriyorum.
İyi, tamam.
Sen beğendin gibi duruyor zaten onu. Bu da kocaman ekmeğimiz. Biz şimdi iyi doyacağız bununla. Olmadı sarıp götürsek mi ne olsa?
Olabilir. Evet, güzel oldu.
Olabilir, yapabiliriz. Ondan sonra biz dışarı çıktık. Biraz ilerleyince burada yemek için bir yer var. Onun hemen karşısında bir bina var.
Posta ofisi galiba, posta ofisi diye geçiyor.
Post office mi? Değil kızım burası post office.
Ha.
Bilmiyorum. Bunun en sondaki kapısından giriyorsun exchange için. Önceki kapılarından girince dışarı diğerine yönlendiriyorlar. Oradan girince sol tarafında exchange yeri var. Oradan çevirdik. 50 euroya kaç verdiler? 96 bir şeye verdiler. Çok da farkı yokmuş ama yemeğimiz çıktı en azından. Burada daha yakın bir yerde yemek yemek için bir şey yok. Ya da yakın civarda yemek yiyecek bir yer yok. Burası buranın alternatifi olacak. Bir yer yok. Büfe falan bulup oradan anca abur cubur bir şeyler yenebilir. O yüzden biz burada yemeğe karar verdik. Buradaki en ucuz yemekler de herhalde 5 mark falan. Bunlar. Küçük boyları. Şimdi yiyoruz işte. Afiyet olsun bize. Otobüs de 3.30'daymış. Aynen. Evet, biletimizi aldık. Otobüsümüze bindik. Kocaman bir otobüs arkadaşlar böyle.
26 aldılar burada kişi başı.
Evet, 25 değil 26'ymış kişi başı. Burada bagajı bırakabilmek için ekstra para veriyorsun. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz çünkü biz vermedik böyle. Öyle. Hadi bakalım 2,5 saatlik yolculuk başlasın.
Şimdi indik otobüsümüzden. 3 saat sürdü yol. Bu demir yolunun karşısındaki durakta bırakıyorlar. Son durak herhalde orası. Oraya giriyor, orada bırakıyor. Şimdi bizim hostel buraya yakın. Yürüyerek gidiyoruz hostele. Zaten hep yürüyerek dolaşabilecek kadar küçük bir yer burası. Öyle diyorlar yani. Ay, gidiyoruz. Yemek bulmak için eski şehre geldik. Her yerden sağdan soldan böyle ezan sesleri geliyor. <laughs> Nereden geldiğini bile anlayamadık. Böyle sokaklar boş ya.
Şöyle gör.
Oo wow, bayağı güzel görünüyor ha. Mostar Köprüsü'ne geldik. Gece şu şekilde görünüyor. Sabahında tabii ki çekeceğiz de. Havada asıl duran, aynen havada asıl duran şey haç.
Gökten haç iniyormuş gibi duruyor.
Orada bir dağ var. Dağın tepesinde duruyor şu anda. Böyle.
Kardeşim.
Yemek bulamadık da bulduğumu yiyorum.
<laughs>
Hadi.
Bol bol fotoğraf çektikten sonra yürümeye devam ediyoruz. Ve Mostar'a geldik. Geçeceğiz şimdi.
Çok acayip yapmışlar ya. Şu yerlere bak.
İşte kaymamak için yapmışlardır.
Bence çok tuhaf, merdiven gibi ama merdiven gibi de değil.
Merdiven gibi.
Bunlara basıp yürüyoruz falan.
İstersen araya bas.
Oraya bassam yürünür mü? Ayağım takılıyor. <laughs>
Bence inmek daha zor. Tut beni. İkimiz beraber düşelim.
Çünkü köprü çok dik.
Aynen. Bak yemek yemek için iyi bir yer diyorlar burasına. Şadırvan geleneksel yemekleri var. Yani işte bizim için pek geleneksel değil ama bizim için klasik. Ama Zeliha pahalı olduğunu söylüyor. O yüzden biz pas geçiyoruz.
En ucuz yemek kaçtı? 15 mi? 20 şey mark mı ne, öyle bir şey.
Tima Irma da aynı şekilde.
Aynen. <laughs> O da aynı pahalı.
Bu da Mostar'ın yavrusu. İşte ön çalışma, deneyim kazanma aracı falan. Çok güzel ya buralar. Bayıldım. Şurada Ramazan dinletisi var. Böyle Allah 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 diye bir şey söylüyordu az önce. Ama durdular şimdi ya. Bazen banka soruluyor. Şurada gördüğünüz gibi Ziraat Bankası var. Oranlarını bilmiyoruz ama var yani. Ve böreklerimizi aldık. Şimdi gideceğiz ve hostelde yiyeceğiz, değil mi?